Merhabalar, umarım keyfiniz yerindedir. Yıllar önce Unlost'un bir videosu vardı. Bir çocuk internet kafede oyun oynuyordu. Unlost da dönüp ee, sana en güzel bilgisayarı alacağım. Artık ee, internet kafeye gitmek zorunda değilsin. Paşalar gibi evde oynarsın tarzında bir video viral olmuştu.
Sen gidip pezevenklerin elinden
Arkadan sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Evet abi.
Sana bilgisayarların en güzelini almazsam çok güzel bilgisayar hediye edeceğim sana. Gitmene gerek kalmayacak internet kafeye. İnternetin iyi değil mi? F P S, F P S düşük diye gidiyorsun değil mi internet kafeye?
Ya abi ya otuz megabayt. Aynen.
Ben sana çok güzel bilgisayar hediye edeceğim. Tamam mı?
Vallahi mi abi?
beş yüz altı yüz F P S'de oynayacağım bak.
Ben de zamanında bu bir viral çalışması olduğunu düşünmüştüm. Tabi zaman geçtikçe Unlost'un bilgisayar topladığı, o çocukla videolar çektiği ve herkesi tanıştırdığı ortaya çıktı. Ve kendi kendime demiştim ki aa bu çocuk ne kadar şanslı. Hani koskoca Unlost, koskoca bir e, kitlesi olan bir insanla tanışmış ve şu an bilgisayar sahibi. Yani ilk başta bir ön yargı vardı. Unlost bir prim yapıyor, viral bir şey yapmış diye. O yıkıldı. Sonra dedim ki çocuk çok şanslı. Tabii ben bir Twitch izleyicisi değilim. Melih'in yayınlarını takip ed- edemedim. Ve o konuyu kafamda o şekilde bıraktım. Melih çok şanslı bir insandır dedi. yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Melih'in vefat ettiğini duydum. Ve bugün kendime daha şanslı olduğumu hissediyorum. Demek istediğim, uzakta gördüğünüz her şey bir görüntünün tamamı değildir. Melih Kalkan'ın vefatı bana ön yargılarımı hatırlattı. Zamanında yanlış düşündüğüm, sonra o yanlış düşünceden vazgeçtiğimi, bir insanın bilgisayarı olduğu için ve X kişiyle tanıştığı için daha şanslı olduğunu kafamda hesaplayıp o konuyu o şekilde bırakmıştım. Şimdi geriye dönüp baktığımda ise kendime daha şanslı hissediyorum. YouTube'dan oturup videolar izledim. Melih'in ne kadar güler yüzlü olduğunu, pozitif bir çocuk olduğunu, güzel de bir F P S oyuncusu olduğunu fark ettim. Bu çocuk eğer Unlost'la tanışmasaydı, işte o bilgisayar evine gelmeseydi biz o bu çocuğu nasıl tanış- tanıyacaktık? Bu kadar pozitif, bir kadar güler yüzlü bir çocukla nasıl tanışmış olurduk? Evet tanıştık da şu an aramızdan ayrıldı. Aslında elimizdeki, etrafımızdaki olan, elimizdeki olan e, şeylerin kıymetini yeterince bilmediğimizi mi düşünmeye başladım. Eminim Melih şu an daha iyi bir yerdedir. Hala gülümsüyordur. Bu da kendi kendime oturup düşündüğüm ve sorgu, hayatı tekrar sorguladığım anılardan bir tanesi oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Sevdiklerinizi, etrafınızdaki olan insanların kıymetini biliniz. Uzakta gördüğünüz her şey o kadar parlak, o kadar güzel Veya herkes o kadar şanslı değildir. Buradan Melih Kalkan'ı sevgilerle anıyorum. Huzur içinde uyu Melih Kalkan.
Abi harika bir ailesiniz. Hep Melih'e de şunu söylerim. Çok şanslısın. Çok güzel bir baban var. Annen var. Seni çok seviyorlar diye.
Eyvallah, sağ ol.
Duymuyor kendisi ama olsun. Hep söylüyorum zaten.
Ee, abileri de çok güzel. Abileri de çok iyi. On numara adamlar.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Ee, bak çoğu insan sizi yayında tanıyor. Ben normalde de tanıdım. Ee, çok şey kaçırıyorlar, öyle söyleyeyim ben.
Vallahi.
Hayır ya, öyle bir şey demedik ya abi.
<laughs> Nasıl ya? Biz de mi? Ulan.
Oo.